Merhaba sevgili sağlıklı yaşam ve spor meraklıları. Antrenman sonrası kas ağrıları, yorgunluk ve toparlanma süreci spor rutinimizin en zorlayıcı kısımlarından biri olabiliyor. Bugün kaslarımızı destekleyecek, antioksidanlarla besleyecek ve aynı zamanda bizi uzun süre tok tutacak harika bir konuyu ele alıyoruz. Kiraz ve badem tokluğu smoothie'si. Yanımızda yine bilgi ve deneyim dolu diyetisyenimiz Saniye Anne var. Saniye Anne, bu smoothie adı bile kulağa hem lezzetli hem de çok faydalı geliyor. Özellikle kas iyileşmesi ve antioksidanlar burada nasıl bir rol oynuyor ve içerisindeki her bir malzeme bize ne gibi faydalar sağlıyor?
Aslıcığım, çok haklısın. Yoğun fiziksel aktivite sonrası vücudumuzun toparlanması ve kasların kendini onarması için doğru besinleri almak hayati önem taşır. Bu kiraz ve badem tokluğu smoothie'si adından da anlaşılacağı gibi hem kas iyileşmesini destekler hem de güçlü antioksidanlarla vücudunuzu korur. Aynı zamanda sizi uzun süre tok tutar. Tarifimizdeki ana sıvımız 1 su bardağı badem sütü. Şekersiz badem sütü smoothie'nin genel şeker yükünü artırmaz. Kolay sindirilebilir bir baz sağlar ve kan şekerinizin dengeli kalmasına yardımcı olur. Bu smoothie'nin sadece bir içecek değil, aynı zamanda besleyici bir öğün olmasını sağlar. Birçok sporcu antrenman sonrası toparlanma için özel besinlere ihtiyaç duyar. Bu smoothie hem hızlı bir enerji kaynağı sunar hem de kas onarımını destekler. Gelelim bu smoothie'nin antioksidan ve kas iyileşmesi gücüne. Bir su bardağı çekirdekleri çıkarılmış donmuş kiraz. Bu tarifenin yıldızıdır. Kiraz özellikle antosiyaninler adı verilen güçlü antioksidanlar açısından çok zengindir. Antosiyaninler kas ağrılarını azaltmaya, iltihaplanmayı gidermeye ve antrenman sonrası toparlanmayı hızlandırmaya yardımcı olduğu bilimsel olarak kanıtlanmıştır. Birçok sporcu kiraz suyunun bu faydalarından yararlanır. Donmuş kirazlar smoothie'ye hem buz gibi bir serinlik hem de kremamsı ve doyurucu bir kıvam kazandırır. Bu sayede ekstra buz kullanmaya gerek kalmaz. Bir yemek kaşığı badem ezmesi ise bu tarife sağlıklı tekli doymamış yağlar ve bitkisel protein katar. Badem ezmesi tokluk hissimizi uzatır, kan şekerinin daha dengeli yükselmesini sağlar ve sağlıklı yağda çözünen vitaminlerin emilimine de yardımcı olur. Burada şekersiz badem ezmesi seçimi çok önemlidir. Bir danışanım antrenman sonrası kas ağrılarından çok şikayetçiydi. Ona bu smoothie'yi önerdiğimde, "Saniye anne, hem ağrılarım azaldı hem de kendimi çok daha zinde hissettim" dedi. Bu kombinasyon hem toparlanmayı hızlandırır hem de gün boyu tok kalmanızı sağlar. Saniye anne, tarifteki keten tohumunun faydaları nelerdir? Özellikle keten tohumunun tokluk ve lif üzerindeki etkisi çok merak ediliyor.
Bu smoothie'yi kimler tercih etmeli ve gün içinde ne zaman tüketilmesi daha faydalı olur? Elbette Aslıcığım, bu son dokunuş smoothie'nin besin değerini ve işlevselliğini tamamlıyor. Bir yemek kaşığı keten tohumu hem çözünür hem de çözünmez lifler açısından çok zengindir. Bu lifler sindirim sisteminin düzenli çalışmasını destekler, bağırsak hareketlerini hızlandırır ve toksinlerin vücuttan atılmasına yardımcı olur. Ayrıca omega 3 yağ asitleri de içerdiği için genel sağlığa katkıda bulunur ve tokluk hissimizi uzatır. Keten tohumu smoothie'nin doyuruculuğunu artırırken kiraz ve bademle harika bir uyum sağlar. Tüm bu malzemeleri blender'a ekleyip pürüzsüz olana kadar karıştırmak size sadece birkaç dakikada hem lezzetli hem de kaslarınızı destekleyen antioksidanlarla dolu ve sizi uzun süre tok tutan harika bir içecek sunar. Bu smoothie özellikle düzenli spor yapanlar, antrenman sonrası toparlanmak isteyenler, kas ağrılarını azaltmak isteyenler, kilo kontrolü hedefi olanlar veya sadece sağlıklı ve lezzetli bir ara öğün arayan herkes için mükemmel bir seçimdir. Antrenman sonrası 30-60 dakika içinde tüketilmesi kas iyileşmesi için idealdir.
Saniye Anne, verdiğiniz bu bilgilerle kiraz ve badem tokluğu smoothiesinin sadece lezzetli değil, aynı zamanda kas iyileşmesi ve antioksidan faydaları açısından ne kadar bilimsel temelli ve faydalı olduğunu net bir şekilde anladık. Değerli vaktinizi ayırdığınız için tekrar teşekkür ederiz. Sevgili izleyicilerimiz, umarız bu bölümden yeni ve uygulanabilir bilgiler edinmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı ve yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz sağlıklı yaşam ve beslenme sırlarını kaçırmamak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı sakın atlamayın. Sağlıklı ve güçlü kalın bir sonraki bölümde.